Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kuskus salatası yapacağız. Ama havuç taratorlu, yoğurtlu, harika bir kuskus salatası olacak. Gün sofralarınızı süsleyen bir salata çeşidi yapacağız arkadaşlar. İlk olarak tenceremin içerisine suyumu koydum. Suyum kaynadı. Kaynadıktan sonra içerisine tuzumu ekledim ve bir paket kuskus kullandım. Kalabalık misafiriniz varsa bir paket, eğer kendinize yapıyorsanız veya misafiriniz azsa yarım paket kuskus yeterli gelecektir. Şimdi kuskuslarım böyle haşlanıyor. Yaklaşık bir 5-10 dakika kadar haşlayacağım, kapatacağım ve süzdüreceğim. Burada da havuçlarım var. 7-8 tane havucum var arkadaşlar. Bunları da kabuklarını soyacağım, güzelce yıkayacağım. Daha sonra rendeleyeceğim ve az yağın içerisinde tavada kavuracağım. Daha sonra yoğurtlayacağız. Yapım aşamasını daha sonraki aşamalarda birlikte olacağız. Bu arada kuskuslarımız da haşlandı. Ben şöyle bir süzgecin içerisine koydum. Altına da bir kap koydum. İyice suyu süzülünceye kadar bekledim arkadaşlar. Bu arada havuçlarımı rendeliyorum. Havuçlarımın içerisine yarım fincan sıvı yağ koydum. Şöyle üzerine de tuzumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağımı da kapatıyorum. Havuçlarım yumuşayıncaya kadar bekliyorum. Havuçlarımız kavruldu ve soğudu. Şimdi içerisine şöyle bir çay bardağı kadar konserve mısır ekliyorum. Turşularımı, kornişon turşularımı küp küp küçük küçük doğradım. Onu da ekledim içerisine. Şöyle biraz yoğurdumdan da ekliyorum. Hepsini de aynı tencerede karıştırıvereceğim. 2 diş sarımsak koyabilirsiniz. Ben sarımsak sosu kullanıyorum. Hemen onu da kendim yapıyorum arkadaşlar. Onu da içerisine attım. Biraz da mayonez sıktım. 1 yemek kaşığı kadar. Şimdi bütün malzemelerimi güzelce bir karıştırıyorum.
Tuz eklemeyi unuttum. Havuçları kavururken de koyabilirsiniz. Şimdi de ekleyebilirsiniz. Şimdi tuzumu da ekledim. Bütün malzemelerimi, yani havuç taratorumu yaptım. Şu an havuç taratorum hazır. Servis yapacağım. Bir borcama taratorumu alt kısmına yaydırıyorum. Taratorumu taban kısmına böyle yaydırdım, düzelttim. Şimdi makarnamı alıyorum, yani kuskusumu alıyorum. Bunun içerisine de aynı şekilde yoğurdumu ekliyorum. Yoğurdumu koydum. Aynı şekilde biraz sarımsak da buna ekliyorum yoğurt kısmına. Yine biraz bir yemek kaşığı kadar mayonezimi tekrar ekledim. Hemen makarnamı, yani kuskusumu da şöyle bir karıştırıyorum. Bunu da hazırladım. Hemen onu da aynı şekilde üzerine döküyorum. Daha sonra üzerine yağ yakacağız. Evet, kuskusumuz da hazır. Hemen şimdi üzerinin cevizli yağını dökelim. İlk olarak cevizlerimi şöyle bir bıçak yardımıyla iri iri doğruyorum. Rondodan da geçirebilirsiniz ama rondoda birazcık kalın oluyor, ince oluyor pardon. Bu şekilde iri iri yapıyoruz. Şöyle bir avuç kadar cevizimi iri iri kıydım. Şimdi cezvemi ocağıma aldım. İçerisine şöyle biraz yarım kahve fincanı kadar yağımı ekledim.
İçerisine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimi de ekledim. Karıştırdım. İri iri kıymış olduğum cevizlerimi de üzerine ekledim. Yanmasına izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir hafifçene kavuracağız. Daha sonra salatamızın üzerine dökeceğiz. Sosumuz da hazır olacak. Muhteşem bir salata olacak. Gün sofralarınızı süsleyecek çok güzel bir salata çeşidi. Hemen duman çıkar çıkmaz kapattım. Şimdi salatamı aldım ve üzerine böyle yağını ve cevizlerini gezdiriyorum. Üzerine de şöyle maydanoz, doğramış olduğum maydanozumu da üzerine serpiştirdim. Ve salatamız hazır arkadaşlar. Üzerine bir jelatinle kapatıp gün sofralarınızda yerini alabilir. Gerçekten muhteşem bir salata oldu.
Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun efendim. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.